Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ayna modundayız arkadaşlar. Livik'teyiz. Şöyle bir inelim. Gelen giden var mı? Evet var. Seni alalım. Arkam var, sağım var, her yerinde adam var. Gel gel. Seni de alalım. Demek ki lan. Abi sen silahı nereden buldun? Lan. Aha. Aldım onu, aldım. Lan. Oy. Abi. Ya çaldı ya. Bu nereden çıktı lan? Üf. Arkadaşlar. <laughs> Sola geçti. Bunlar iki mi? Şu diğeri yüzünden konteynere oynayamıyorum. Oynayacağım ya buna. Bak bak bak, arkaya geçmiş. Solda. Aa. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Bayıldı. Arkadaşı yok mu bunun ya? Abi var ya, arkadaşı var diye dalmıyorum adama. Yokmuş. Yok yok. Temiz burası arkadaşlar. Ortada adam var. Duyuyorum. Şöyle şuradan girersem. Önümde. Hemen solda. Ah, seni alayım. Hayır. Arkadaşı geliyor. Tamam. Gel gel. Hop. Hadi bakayım. Ee, bu da öldü. Sen de bir öl. Yok mu başka? sekiz kill'deyiz arkadaşlar. Bu arada tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kalkanı alayım. Bir de kar vardı değil mi? Bekle. Şunu bir al. Nerede o kar doksan sekiz? Evet. Ver abicim. Şöyle atlayabilir miyim? Aynen. Haydi gidelim. Direkt mide uçacağım arkadaşlar. Çatısında adam olabilir mi? Aa var. <laughs> Harbiden adam var çatıda. Arkadaşlar. Lan. <laughs> <laughs> Abicim sesle mi kasmıyorsun ya? <laughs> Arkadaşı yok herhalde. Ha, sol. Tamam. Sen bir öl bakayım. Ya Senko. Şimdi nereden sıktı o? Binadasın. Hah, gördüm. Hadi be. Abi adamın kafası gözüküyor ya. Nasıl body yiyebiliyor? Oynayacağım. Üste. Lan. Atladı. Ne yapıyor bu? <laughs> Kardeş ne yapıyorsun ya? Oo, bayağı parası varmış. Sağdan sıkanlar var. Geliyorum. Abi buradan sıkanlar nerede ya? Neyse en azından A V M için para bulduk. Ver abicim. At şunları. Tak bunu, bunu tak. Bir dakika. Mermi. Lan ses var. Lan. Bota bak ya. Burada adam falan yok arkadaşlar ya. Gidelim buradan. Sağda buggy var. Adam var. Lan. Nerede o? Ah. Lan kayadaymış. Araba. Bekle kardeşim. Tamam gitti. Gitti. Geliyor Hacı Bekir lokumun. Al bakayım. Lan. <laughs> Arkadaşı olabilir mi? Bak orada bir kalkan var ama. Bayıldı. Kral var mı arkadaşın? Tamam. Ver ver ver. Lan. Hayır hayır hayır. hayır. Lan. Ulan var ya. Bak beni korkuttun. Bak şimdi seni nasıl vuruyorum. Elimde A V M olsun. Mid çatıda büyük ihtimalle. Gördüm. Hop. Hadi be. Böyle vururuz. Üf, kalkanlı A V M. <laughs> on üç kill'deyiz arkadaşlar.
Şu drop'u bir alalım. Devam. Hayır. Lan. Bekle bekle. O solda var. Durma durma. Oo. Lan sol var. Bırak şu kalkanı. Oy, öldüm arkadaşlar. Lan. Bu onlardan değilmiş. Tamam. Bak bak nasıl bakıyor. Alan geliyor. Şu ağaca geçerim bence. Böyle şuradaki tepeliğe gidersem. Lan. Aa. <laughs> Ulan resmen kendimi öldürtmek istiyorum ya. Aha. Üç kişi. Bekle şu canı basayım bir. Birazdan öleceğim. Şu an değil. Geldi tepeye. Sen gelemezsin Hamza. Sen de bir dur. Ya kardeşim. Ölmek istiyorum ya. <laughs> Gel gel. Ölmek istiyorum ya. Ya madem ölemiyorum. En iyisi böyle yapalım bari. Oy, o neydi be? Arkadaşlar kameralı videolar atacağım. Ee, neden atmıyordum? Zaten biliyorsunuz çok hastaydım arkadaşlar. Yani kamera açamıyordum bile. Ee, şu solumdan gelen dumanı merak ediyorsanız e, bu herhalde oda nemlendirici mi, hava nemlendirici mi ne, öyle bir şey, ben bilmiyorum tam. <laughs> Ama hastalığa iyi geliyor yani, e, boğaz enfeksiyonu falan olduğu için eşim aldı, tam bilmiyorum ben. Merak edenler için söyleyeyim. Bu arada bu alana ölür müyüm ben? Abi daha beş kişi var. Bunlar nerede ya? Gir şuraya gir. Bas şunu. on altı kill'deyiz bu arada. Arkadaşlar tekrardan beğenip paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Buralar karıştı. Ben oraya dalıyorum. Nerede bunlar? Aha. Birini gördüm. Hop. Seni alalım. Bayıldı. Bayıldı. Arkadaşı önünde herhalde. Kalkan var.
Şurayı bir kapatayım ben. Ne olur ne olmaz. Aha. Hop. Falsolu bir A V M. Hadi be. Canı çok az. Öldü. O öldü değil mi? Sen de bir öl. Kulübedeki bu. Arkadaşı o kalkan da dediğim gibi oraya sürünüyormuş. Ben oraya geçip bir Hacı Bekir lokumu atabilirim bence ha. Alanda değilim. üç saniye. Oo, yerim var ya. Efsane şu an. Önümde duydum. Duydum seni. Hop. Aa, bir kişiymiş. Lan diğeri nerede o zaman? Ah. Kulübede. Bekle bekle. Al şunu bakayım. Soldan göster. Hadi be, göstermedi lan. Tamam. Madem ona patlamadın. Bak bak, silah gözüküyor. <laughs> İşte bu kadar. <laughs> yirmi kill arkadaşlar. Şöyle heykelimizi dikelim. Evet arkadaşlar, yirmi kill, bin dokuz yüz otuz yedi hasar. Çok güzel bir maçtı. Umarım siz de çok sevmişsinizdir. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. otuz iki bin abone olduk YouTube'da. Ona da çok teşekkürler. <laughs> Görüşmek üzere.